Geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar gene. Ee, niye Mobizen uygulamasını bayağı bir kapandı. Ondan sonra gene açtık. Onları bunları yaptık. Çünkü tablette bir tane virüs bulaştı. Bir uygulama yüzünden. Yüklediğim bir uygulama yüzünden. Ee, ondan sonra bu telefona da geçti. Telefon, e, tablette fabrika ayarlarına girmek zorunda kaldım. Bu sefer de telefondan telefonu da yapacağız. Fabrika ayarlarına sokacağız. Gene başlatacağız. Tablet gene başlattım. Kanalım iyi ki gitmedi. Şu anda Mobizen uygulamasını yüklemiş oldum. Ve tanıdı. Oldu. Şimdi birazcık oyun oynayalım. Yani oyun oynayacağım. Siz de mesela diyelim Minecraft'ta yeni bir güncelleme geldi. Bunu herkes biliyordur. Mutlu Gastlar geldi. Ondan sonra arkadaşlar var ya e, benim çok daha yeni uygulamam oldu. Ondan sonra onları test ettim. Şimdilik sizlere göstereceğim bir uygulama var. Bir saniye şar- şarja takıp geliyorum. Hı. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu arada sekiz yaşında oldum altı Haziran'da. Ee, ondan sonra neyse. Oyunumuza başlayalım. Surf Surf oyununu göstermek istiyorum. Ee, şimdi Surf Surf, Brawl Stars, Minecraft, diğer oyunları da göstereceğim. Ama ilk önce Surf Surf'tan başlayalım. Annemin çocukluk oyunu. Ben de annemden duyup o, bu oyunu oynamaya başlamıştım. Silmiştim. Ondan sonra şu anda gene yüklüyorum. Bu arada dükkanda çekiyorum videoyu. Siz tabii bizim dükkanı bilmiyorsunuz. Bizim dükkan e, bizim dükkanın ismi At The Home. E, ondan sonra arkadaşlar işte çok güzel. Surf Surf'ın yeni sürümü çıktı. En yeni özellikleri ve içeriği. Güncelleyeceğim. Bir saniye biraz ıı, güncelleyip geliyorum. Arkadaşlar. Baba sen ben başka bir oyuna geçeceğim. Neyse arkadaşlar, e, Surf Surf güncellenirken bu arada başka bir oyun oynayalım. Mesela Brawl Stars. Ben vallahi oynamaya başlıyorum.
Eğlenceli videolarım var. yirmi iki abonem yerine e, on sekiz aboneye düştü. Buna çok üzüldüm. yirmi iki abonem vardı. on sekiz abonemin olmasına bayağı bir üzüldüm. Siz niye abonelikten çıktınız? Bak onu çok merak ettim de arkadaşlar, yani size o kadar da zorlamak istemiyorum ama ben şimdi YouTuber'la altı buçuk veya beş yaşında başladım. sekiz yaşındayım. üç buçuk veya iki sene var veya üç sene işte. Fark etmez. O arada ben Brawl Stars'ı bayağı bir geliştirmiştim. Gene yükledim. Bu arada en sevdiğim karakter Shade. Burada Shade suikastçıymış. Neyse arkadaşlar, bir de ben şu anda bayağı bir iyiyim. Tamamen sesi kıssam mı yoksa açsam mı? Bir saniye arkadaşlar, ben bir ayarlara gireceğim. Ayarlar. Arkadaşlar tamam. Şimdi ben birazcık aşamalı oyun oynayacağım. Birlikte oynarız. Ondan sonra arkadaşlar ben şu anda hangisini seçsem, sonu seçmiş, seçmedim şey Dynamike, Dynamike, Dynamike çok iyi. Şunu seçsem. Ay şey seçecektim. Neyse artık ben bitti. Abi hadi artık. Neyse. Sigara ya, bunu hiç sevmiyorum. En sinir bozan karakter bence. O adam en son seçti ya şu. Gri gri gri. O işte. Ben Dynamike'la çok iyi oynuyorum ama e, Shade'le daha iyi oynuyorum abi. Bilerek böylesine atıyorum vallahi. Drone, drone, durin. Arkadaşlar bir saniye, hedef almam lazım. Hayır hayır, o mavi yıldız almış. Düşman gri gri. Herhalde o çok iyi oynuyor. Of. Abi Tara'nın burada ne işi var ya? Ultimi atarım. Ultimi atarım. Ultimi atacağım. Hadi. Tara'yı öldürürüm. Öldüreceğim o Tara'yı. Abi hepinizi öldüreceğim. Ultimle. Of. Çok az canım var arkadaşlar. Bir, bir ultimi atacağım. Oraya ultimi atmazsam.
Ee, arkadaşlar biraz sonra video bitecek. Ben biraz ah, bu oyun bitsin. Biraz videoyu kapatacağım. Ondan sonra partili partili yapmak istiyorum. Ondan sonra Tara geldi. Tara geldi. Tara geldi. Hayır, boşuna ultimi kullandım. Abi boşuna ultimi nasıl kullanabiliyorum? Ee, neyse. Brawl Stars, pardon Brawl Stars diyorum. Surfer Surf güncellensin. Maç bitti. Kim yendi? Bir oyun daha oynayacağım hatta. Çok sevdim. Neyse. Vazgeç. Arkadaşlar bu video çok güzel oldu. Bugün e, nasıl diyeyim size, bugün saat kaç? E, on beş yirmi dört. on beş kırkta bir video daha çekeceğim. Oyunu devam ettireceğim arkadaşlar. Ee, hesabıma yani nasıl diyeyim size, bir abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada Mortis'i açacağım. Gizemli mi? Durun. Bir saniye. Nita'nın şey mi çıktı ya? Neyse arkadaşlar. Bay bay. Aa, dur nerede? Mobizen. Mobizen. Mobizen nerede? Nerede bu kayıt? Heh, buradaymış. Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar çıktı. Da heh, buraya kaçmış gene. O ya hareket edip duruyor. Ay, ne oluyor tam? Heh, bay bay arkadaşlar.